Çık la evimden. Gene kulağım çınlamaya başladı ya. Bugün kira günü. Michael niye demiyorsun lan sen benim kiramı?
What's your problem?
Ne batıyor lan? Nerede maymanım nerede lan benim? Get out lan my house'umdan çık. Fuck you lan. Bastır. Kalbin boş bir arsaysa gel müteahhitim ol. Başın kiracı gibi dardaysa gel misafirim ol. Bakışların sanki üç depozito. Dudakların kira günü. Söyle üç artı birim. Kaşları metroya yakın. Neden ev bulamamış gibi bakıyorsun? Öğrenci misin yoksa? Eğer başka niyetin yoksa çık lan kalbimden, kalbimden. Hey cam kenarı olsun, cam kenarı. Ben gidiyorum Suriye'ye.
Nereye abi? Ne yapacaksın abi Suriye'de?
Oğlum herkes Suriye'ye geri dönüyor lan. Acayip artmıştı orada ev kiraları. Gideyim on beş yirmi tane ev alayım. Çık lan ülkemden. Sedat senin ne kadar kira alırsın lan?
Vallahi ben on bin alıyorum ya, çocuk yeni evlenmiş.
on bin mi? Oğlum on bin az lan. Oğlum niye piyasayı düşürüyorsun lan?
This is ev sahibi.
İyi ev sahipleri çok yaşamaz Sedat. Tüh sana. Ben my you yat sleep eat. Oh okay money. Hani money lan? Police. Alo kiracı. Kiranı günde yatırmışsın. Gözüme girmeye mi çalışıyorsun lan? Çakal seni.
Abi bu benim kiraladığım ev depreme dayanıklı mı?
Dayanıklı tabii canım ya. Bak geçen Japonya'da deprem oldu. Ev hiç sallanmadı. Siz yine de kapıları çarpmayın. Kirişler sallanıyor.
Abi tarihte kimle tanışmak isterdin?
O şerefsiz de. Karmax gel hele gel gel. Sen ne salak salak konuşuyorsun lan sağda solda. Yok sosyalizm sosyalizm. Neymiş herkesin bir tane evi olacakmış. Yeter mi lan bir tane ev? Valla sana burada Osmanlı tokadını bir yapıştırırım. Kendine gel. Terbiyesizlik yapma. Bana bak sanayi devrimi olacak diyorlar. Bu e, nelerden ev alındı? Nerede değerler artar burada? Burada fabrika falan almak lazım. Bana bak engelse dikkat et.